Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Blur'un ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde Shannon'u yenmiştik ve arabasını almıştık. Şimdi karşımızda Kaan var. Kaan'la yarışmak için belli görevler ve yarışlar yapmamız gerekiyor. Bakalım devam ediyoruz. Başımıza neler gelecek. üç tane güce karşı kalkan kullanma, şoktan kurtulma, elektrikten. Evet, yeni bir yarış stili göreceğiz. Ondan bahsediyor.
All right, this is you versus the clock. Get through as many checkpoints as you can before your time runs out. Passing through a checkpoint will buy you more time. Pick up stopwatches and use nitros to gain valuable seconds. Pass through the last checkpoint with as much time as possible. The amount of time you have left will determine your success. There are three time targets to aim for. Higher time targets will earn you more lights. Drive fast and stay sharp.
Evet. Hanım ablamız yine e, açıkladı gayet güzel açıklayıcı bir dille. Şimdi iki bin tane de e, fan elde etmemiz lazım. Aynı zamanda işte hayran koşumuz da var. E, şimdi bence valla ben e, Beetle'ın tarzını çok sevmiştim. Biliyorsunuz geçen bölümde bayağı e, öve öve bitiremedim. Bence Beetle'la bu işi yaparız. Hani Renault'u seçmek istiyordum ama biraz yavaş gelecekti. Evet, Los Angeles şehir merkezindeyiz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte izleyeceğiz. Evet, saatleri toplayarak zaman elde edeceğiz diye söylendi. He, yirmi saniye kala bitirirsek diyor ki şey yap. Ee, üç tane ışık alırsın. Evet, bu arada nitroyu kökleyelim hazır gelmişken. Aa! Olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyoruz. Evet ya. İyi, rahata bindik. otuz saniyenin yukarısına çıktık. Bunu da aldık.
Evet, tam son saniyede iki bin kitle oldu. Umarım algılamıştır. Aynen. iki bin otuz dokuz. Evet, checkpoint'te böyleydi arkadaşlar. Evet, hayran statüsü beş olduk. Bakalım ne geldi. Nismo Estion. C V T Raptor. Raptor.
You can now enter Fan Favorite, which is headed up by Reimer. He's a veteran with a passion for crowd pleasing. To compete with him, you're really gonna have to put on a show.
Evet, yeni bir e, arkadaş daha açıldı. Biz ama Kaan'a devam ediyoruz. Evet, şimdi yarış var. Şimdi yarışları yapacağız ama bu görevleri e, paralel bir şekilde çalışmamız lazım. Bu sefer e, L A River'dayız. Yine o kanalizasyondayız. bin altı yüz fan lazım diyor falan filan. Ya bir üç yüz elli Z'yi denememiz yok mu ya? Ve Estion. Bunu ben bilmiyordum. Nismo'nun Estion'u. Bakalım. Nasıl gidecek? üç yüz elli Z. Evet. Aa, Kaan gene yanımızda. Merhaba kardeş. Biz bir shield'ı alalım belki kullanan. Evet, bu arada artık dörtlü ok atıyoruz. Bildiğiniz gibi Shannon'un pasif, pasifiyle birlikte. Bu arada üç yüz elli Z gayet kontrollü ve hızlı. Oo, birisi güzel bir şey yaptı. Bak. Kaan'ın ayarlarıyla nasıl oynadım babike. Ya birileri bana bir şey atsın diye kalkan alıyorum da. Ha bak mesela oldu bu. Fun run yapalım. Oo, dayıke. Siz kaşındınız. Ulan fun run yapacağım diye var ya on ikinci oldum. <laughs> Şu tamiri de alalım. Al lan, al sana hemen payback. Hemen bak elektrikten de kendimizi koruruz. Aa.
Birinci olduk lan. Kaan'a, oy Kaan'ın. Kaan abicim. Elektrikten kaçma görevimiz de vardı. Onu da hop hop hop. Kalkan da aldık. Bayağı iyi doluyuz. Hop baba kalkanı aldım. Evet. Bu görevimiz tamam. Hayır yapma bunu şimdi, yapma. Abi. Hemen ye şunu. Yemedi. Ulan. Abi koluna çarptım ya la. Şaka gibi. Koluna çarptım ve Kaan beni geçti. Dur bakayım son bir elektriği yerse. Aa, okumu da yedi. Dur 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 dur. Oo. Vallahi kıl payı ha. Oh, vallahi kıl payı. Nismo iyiydi bu arada. Oo, bin altı yüz fanı geçtik. Bayağı hem de bayağı geçtik. Evet. Oho. Tamam, o iki görev tamam. Acaba görevleri tamamlayıp direkt Kaan'ı bitirsek mi? on dört saniye kala. Bakalım. Oo, yeni C sınıfı bu arada. Oy. Bak bu da üç yüz elli Z'nin drift versiyonu. Raptor. T T S Coupe. Bir T T S Coupe denememiz yok mu? Orijinal renginde. Şimdi on dört saniye kala. Yani on beş olsa olmuyor mu? Onu çözemedim. Ama zaten bir saat toplama görevimiz var. Bunu burada yaparız. Audi T T S. Parmağımızla yapalım. Hayır. Oh! Lan. Çok manyak bir an oluyordu ama. Yine uçalım. Evet, artık biraz acele etmemiz lazım. Ve şuradan gidelim. Bakalım ne olacak.
Aynı yere çıktık lan. Evet, sağ toplama tamam. Dur bakayım, on dört saniye kala dedi de otuz üç yirmi dokuz saniye yaptık. Dur bakayım. Umarım kabul eder. Yani tam olarak anlamadım. Zaten on dört saniye biraz çok spesifik bir süre değil mi? Neyse, görevler tamam. Evet, hayran kitlemiz altı level oldu. Bowler Nemesis geldi. Ford F yüz geldi. Stallion F Ford Mustang. Foose Design mı? Aa evet. Tamam. Çok iyi oldu.
Khan's ready to race. Don't expect to get too close to him. If you do and you scratch his car, he'll make you pay.
Yapma ya. Bu arada arkadaşlar bu Chip Foose vardı. Overhauling diye bir Discovery Channel'da çıkan kanalları vardı. Chip Foose. Arabaları modifiye eden bir reality show'ları vardı. Bu görmüş olduğunuz Mustang, Chip Foose'un elinden çıkan bir Mustang. O bakımdan da başka bir değeri var. Şimdi Kaan'la yarışımız oldu. O zaman yani evet. Chip Foose'un tasarımındaki Stallion Ford Mustang'i deneyeceğiz ve Kaan'la yarışacağız. Hadi bakalım Kaan. Görelim. Bu, bugün Barcelona'dayız arkadaşlar. Barcelona Gracia Passeig de Gracia. Evet. Teke tek mücadele. Benim arabam daha güzel. Haydi haydi. Aa, birinci başladık. Alışılagelmedik bir şey. Bir Need for Speed oyuncusu için. Bakalım. Hmm, bu daha akıllı bak. Shannon hemen kullanıyordu titreşimi. Tamam abicim, anladık. Sen topla onları. Biz de elimiz armut toplamıyor ama. Biliyorum onu kullanacağını. Evet. Aa, güzel rakip, güzel. Beğendim. Dominasyon tabii kardeşim. Dominasyon demek biz demek. Oo, savunmaya gel. Bakalım şunu keskin virajda yer misin? Yemedi. Güzel. Oha lan, o yarış bitti oğlum. Son tur. Biraz daha kalsaydınız ya. Oy.
Oy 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 oy. Şerefsiz. O ne lan, kalkana ne kadar uzun sürdü. Ha? Sen dur orada. Demek onun pasifi kalkanının uzun süre durması bence. Yanıma yaklaşmazsa bu iş tamam. Bir tanesini attım şöyle. Yerse long'dan. Oo! Kaza yaptırdık lan adama. Biz de böyle. Biz de böyle. Kaan Reis. Bu kadar.
All right, Khan's Pride and Joy now belongs to you, along with its mod. You don't have to take care of it as much as he did, so drive it as hard as you want. This is Crash and Burn, and here, Drake calls the shots. He likes to play rough, so you're gonna have to play rough too. Fight hard and defend yourself at all times.
Evet, birisini daha açtık arkadaşlar. Yeni bir e, skillimiz geldi. Bakalım neymiş? Titanium Shield. Hmm, kalkanımız var ama daha güçlü ve rakibimize dokunduğumuz zaman böyle tank gibi atıyor kenara. Bu daha akılcı aslında. Şimdi madem bu kadar erken bitti, e, kariyere devam. Rhymers'tan devam etmek istiyorum. Zaten çok bir şey açamadık. Destruction yapalım. Bayağıdır yapmıyoruz. Yine palalık yapalım diyorum ya. Ne diyorsunuz? Ha? Bir pala olalım. Pala geliyor. Tamam baba yiğit.
Tamam mı baba yiğit?
Oy bunlar ağır kasa lan. Bak bak. Oy. Oy drift atarak. Gelmedi. Hop. yüz yirmi yapmamız lazımmış. Oy. Yalan. Ha. Büyükler hem daha çok süre veriyor hem daha çok puan ama. Hadi. Lan. Dur. Lan hiçbiri demedi.
Neyse. Neyse daha yaparız. Sıkıntı yoktur. Ha bak burada da görevler neymiş? X beş fan combo mu? O ne lan? Brighton'a bir gidelim. Özlemişizdir orayı. C sınıfındayız. Ben bunu çok merak ettim ya, bu üç yüz elli Z Drift'i. Bak bu Nismo değil ama drift kasa, drift spec. Bakalım nasıl gidiyor. Eski kral geldi. Teşekkür ederim. Arabalar ne öyle? Oo, yükseklikten gelenler var ha. E doksan iki var bir tane. Camaro geldi. G T beş yüz geldi. Bunlar ne? Root Drift mi? Root Drift. Root Drift mi yaptı diyor? Aa. Aa, onlar yeni şeyler. K. Yeni şeyler gelmiş. Bakın şunları alıyorsun, ne oluyor? Long bolt hit. Gel bakayım. Aa bak oldu. Böyle uzaktan at dedi. Attım baba. Hop. Seni de yedim. Hop. Hop seni de yedim. Kaçış yok. Hop. Hoppa. Yemez bak. Kalkan daha dayanıklı çıktı, gördün mü? Bak ooo, kalkan tank gibi ha. Aga. Atarım böyle. Hop. Sen kime atıyorsun? Seni yok ederim. Hadi fun run yapalım. Geliyor mu? Gel gel. Hop bak böyle yap. Aa. Ne oluyor lan? Boşta buldunuz. Hepiniz dalıyorsunuz. Yere düşene bir daha siz vuruyorsunuz. Bu mu lan sizin raconunuz? Buna rağmen hala birinciliğimi koruyorum. Allah ye şunu. Ha? Böyle. Böyle. yüz yetmiş beşe ulaş. Al ulaştım. Beni deneme. <laughs> Beni denemeyin. Beni deneme. Şu fun run'ı yapmadan bir yere ayrılmam. Dur. Dur. Yanlamanın sırası değil. Dur. Yanlamanın sırası değil. Driftçi. Geliyor lan, dur. Dur la, gelme la. Dur lan, gelme lan.
Aman ne yapayım ya. En azından birkaç şeyimiz oldu. Bak yeni yarışlar da açıldı. Güzel oldu. Camaro bu muydu lan? Camaro buydu değil mi? Evet. Camaro buydu. O şerefsiz Reimer'dın. Gözüm üstünde kaldı. Gözüm üstünde. Kıl payı kazandın. Reimer. Seni yok edeceğim oğlum. Seni yok edeceğim. Sen bittin. Seni yok edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu bölümde Kaan'ı yendik. Birazcık da Reimer'ın görevlerini yaptık. İlerleme kaydettik en azından. Bir sonraki bölümde Reimer'ın yarışlarını bitirmeye çalışacağız. Ve kısmet olursa Reimer'la bir kapışacağım. Oğlum yedimse sana kuruldum ben. Bitti. Evet arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.